Korona morona dediler, bizi de eve kilitlediler. Yaşamaşa bakmam, girersem bir daha çıkmam. Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım beş kilo pekmez. Ne aşı ne pekmez, korona vurur affetmez. Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda Sür elini yakayım ciğerini. O lafları atlattık, virüsleri patlattık. Yarasa da bulaştık, yaramasa da. Bana Covid atma. Haban kime yabancı. Dokunma bedenime sen de aldanırsın. Sallama beni sollarım seni. Girme bedenime ezerim seni. Dünya dikenli bir hayat koronada mı kabahat? Yaklaşma toz olursun kolonya sürerim pişman olursun. Çilemse şekerim kaderimse gülerim. İstedim vermediler sen koronasın dediler. Yarasa yedi çimdiler suçu bizden bildiler. Şöpre altı cam sen seni öpsün covid amcam. Bu bina altı katlı virüs gitsin tatlı O karantina bana yan gele ciğerinden kan gele. Abi dur da. Ne haber?